Windows'ta görev çubuğunuzu nasıl şeffaf hale getirebilirsiniz onu göstereceğim. Ekranda gördüğünüz gibi aşağıdaki görev çubuğu şu anda şeffaf halde ve masaüstü daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim bu videomda. Öncelikle görev çubuğumu eski haline getireyim. Eski hali nasıl gözüküyordu onu göstereyim. Ondan sonra adım adım nasıl bu şekilde getirebilirsiniz onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda eski haline getirdim ve eski halindeki görünümü bu şekilde. Arkadaşlar şu anda benim bilgisayarımın işletim sistemi Windows on. Windows on birde de aynı şekilde görev çubuğunuzu şeffaf hale getirebilirsiniz. Hemen nasıl yapılır onu göstereyim. Microsoft Store'a giriyoruz arkadaşlar. Microsoft Store'a buradan arama çubuğuna Microsoft Store yazarak giriş yapabilirsiniz. Microsoft Store'a giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bu uygulamayı aratıyoruz. İsmi ekranda yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buraya giriş yaptıktan sonra burada gördüğünüz gibi bende aç yazıyor çünkü ben uygulamayı indirdim. Burada size al yazabilir veya yükle yazabilir. Uygulama ücretsiz arkadaşlar. Yükledikten sonra aç kısmına basıyoruz ve bastığımız anda gördüğünüz gibi aşağısı şeffaf oldu. Uygulama burada aşağıda çalışıyor arkadaşlar. İstediğiniz zaman kapatabilirsiniz. Kapattığınız zaman görev çubuğu eski haline dönüyor ama Windows onda uygulamalarınızı nasıl ortaya alabilirsiniz onu da göstereyim arkadaşlar ek olarak. Uygulamaların ortada durması daha güzel bir görünüm sağlıyor. Onu da nasıl yapabilirsiniz onu da göstereyim. Öncelikle görev çubuğuna tıklıyoruz ve buradan görev çubuğunu kitle butonuna basıp kaldırıyoruz. Sonra burada araç çubuklarına basıp bağlantıları açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bağlantılar geldi. Bağlantılara sağ tık yapıp buradan metni göster ve başlığı göstererek kapatıyoruz. Buradan bağlantılar kısmını çekiyoruz. Burada köşeye kadar çekiyoruz ve uygulamalar buraya geliyor arkadaşlar. Buraya geldikten sonra uygulamaları şu şekilde ortaya doğru alıyoruz. Sonrasında tekrar sağ tıklayıp görev çubuğunu kilitle diyoruz. Uygulamalarımızı bu şekilde ortaya alıyoruz arkadaşlar ve daha güzel görünüm sağlıyor. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.